Merhaba arkadaşlar, bugün hücre bölünmeleri konusunu işleyeceğiz. Hücre bölünmeleri ikiye ayrılır. Mitoz bölünme ve mayoz bölünme. Hücreler bölünerek birden fazla hücre oluşturabilirler. Bugün mitoz bölünmeyi öğreneceğiz. Hücre neden bölünür? Yeni hücreler oluşturmak için, yeni hücrelere kalıtsal bilgilerin aktarılması için, sonraki nesillere kalıtsal bilginin aktarılması için hücre bölünür. Hücre büyürken sitoplazması hücre zarına oranla daha fazla büyür. Bu yüzden hücre zarından madde geçişi zorlaşır ve hücre bölünmesine ihtiyaç duyulur. Ayrıca çekirdek hücre büyüdükçe yönetmekte yetersiz kalır ve hücre bölünme kararı alır. Mitoz bölünmenin özellikleri. Mitoz bölünme tek hücrelerde üremeyi sağlar. Anne baba olmayan bu şekilde üremeye eşeysiz üreme denir. Amip, bakteri, terliksi hayvan, diğer adıyla paramesyum, kamçılı hayvan, öglena tek hücreli canlılara örnektir. Bu tek hücreli canlılar bölünerek ürerler. Mitozla ürerler. Bu şekilde anne baba olmayan üremeye eşeysiz üreme denir. Bazı çok hücreliler de mitozla üreyebilir. Anne baba olmadığı için yine eşeysiz üreme örnek olur. Mesela hidra denilen canlı üzerinden sivilceler çıkar. Bu sivilceler düşerek yeni hidralara dönüşür. Böylece yeni hidralar olur. Yani anne baba olmayan bir üreme şeklidir. Ata canlıdan çıkan sivilce yeni bir canlıya dönüşür. Yassı solucan planaryada da planarya birkaç parçaya ayrıldığında her bir parça yeni bir yassı solucan yani planarya olur. Burada da gene anne baba söz konusu değildir. Ata canlıdan üreme söz konusudur. Yani mitozlu olur. Kesilen deniz yıldızının kopan parçaları yeniden deniz yıldızına dönüşür. Bu da bir mitoz bölünme örneğidir. Yani mitozlu üreme gerçekleşmiştir. Bitkiden kesilen bir dal, koparılan bir dal parçası başka bir yere gidip ekildiğinde orada yeni bir bitki oluşur. Anne baba olmadığı için ana bitkiden, ata bitkiden alınan parçanın ekilmesiyle oluştuğu için bu da eşeysiz üremeye yani mitozla üremeye örnektir. Mitoz tüm canlılarda yaşam boyu gerçekleşen bölünme şeklidir. Örneğin küçükken tırnaklarımız uzar, büyüdüğümüzde de uzar, yaşlandığımızda da uzar. Yani mitoz her zaman devam eder, yaşam boyu devam eder. Mitoz vücut hücrelerinde ve üreme ana hücrelerinde görülür. Mitoz bölünme tüm canlılarda görülür. Mitoz bölünme çok hücrelerde canlılarda yıpranan dokuların yenilenmesini ve onarımını sağlar. Böylece yaralar iyileşir ve bazı organlar kendini yeniler. Örneğin kırılan kolumuz ve bacağımız iyileşirken mitoz sayesinde iyileşir. Eldeki kesiğimiz iyileşirken yine mitozla onarılır. Karaciğerin kendini yenilemesi meşhurdur arkadaşlar. Karaciğer çok güçlü bir organ. Önemli bir hasar alsa da kendini yenileyebiliyor. Deniz yıldızının kopan kısmının yenilemesi.
Kendi kopan kolunu yenilemesi yine mitoza örnektir. Kendini yenilemeye örnektir onarıma. Kertenkelenin kopan kuyruğunu yenilemesi de bir onarımdır. Kertenkele kopan kuyruğunun yerine yeni bir kuyruk getirir. Bunu da mitozla başarır. Peki bu yaralar iyileşirken ve bazı organlar kendini yenilerken neden aynı oluyor? Neden aynı doku orada oluşuyor? Çünkü mitozda kromozom, DNA ve gen yapılarının değişmesi söz konusu değildir. Tamamen aynısı olur. Oluşan hücreler baştaki hücrelerin tamamen aynısı olur. Çok dikkatli olmamız gereken hücrelere sahibiz. Mesela sinir hücreleri, gözdeki retina hücreleri, kandaki olgun alyuvar hücreleri, çizgili kas hücreleri ve üreme hücreleri yani sperm yumurta mitoz bölünme geçirmez. Bu yüzden bu hücrelerimizi çok iyi korumalıyız. Yani bu hücrelerimiz kendilerini yenileyemezler. Bu hücrelerimize iyi bakmalıyız. Mitoz bölünmede çekirdek ve sitoplazma bir kez bölünür. Ana hücrenin ve bölünme sonucu oluşan yavru hücrelerin kromozom sayıları eşittir. Kromozom sayısı sabittir mitozda. Ve hiçbir çeşitlilik yoktur. Ana hücre ne ise oluşan iki hücre de, oluşan iki yeni hücre de hem ana hücreyle hem de birbirleriyle tıpatıp aynıdır. Çok hücreli canlılarda büyüme ve gelişme gene mitozda olur. Hatta burada bir şarkı söylüyoruz. Büyüdüm, büyüdüm, mitozla büyüdüm diye. Bunu kafamıza yazabiliriz. Yani mitozla büyüdüğümüzü bu şarkıyla aklımızda tutabiliriz. Örneğin döllenmiş yumurta yani zigotun bir bebeğe dönüşmesi, büyümesi mitozda olur. Bebeğin yetişkin hale gelmesi mitozda olur. Civcivden tavuk olması mitozla olur. Tohumdan yeni bitki olması, tohumun büyümesi, çimlenme yani. Bu da gene mitozla olur. Larvanın kurbağaya dönüşmesi, suda yüzen larvaların kurbağaya dönüşüp karaya çıkması gene mitozla olur. Yani ne diyoruz? Büyüdüm büyüdüm, mitozla büyüdüm. Mitoz bölünme çeşitli evrelerden oluşur. Birinci evremiz hazırlık evresi. İkinci evremiz çekirdek bölünmesi. Bu kendi içinde 4 evreye ayrılıyor. Ve üçüncü evremiz sitoplazma bölünmesi. Hazırlık evresinde DNA ve sentrozom kendini eşliyor. Yani iki katına çıkıyor. Ve bu dönemde hazırlık evresinde hücre büyüyor arkadaşlar. Sürekli hücrede bir büyüme oluyor. Çekirdek bölünmesi birinci evre. Bu evrede çekirdek zarı eriyor ve çekirdekçik kayboluyor. İğ iplikleri oluşmaya başlıyor. Kromatin iplikler kısalıyor, kalınlaşıyor ve kromozoma dönüşüyor. Her bir kromozom 2 adet kromatit içerir. Bunlara kardeş kromatit denir. Ve sentrozomlar hücrenin zıt kutuplarına geçiyor bu evrede. İkinci evrede kromozomların hücrenin ortasında tek sıra halinde dizildiğini görüyoruz. Ve bu dizilme sonucunda kromozomların en belirgin olduğu evre olmuş oluyor. Çünkü burada kromozomları saymak istediğimizde sayabiliyoruz. Çekirdek bölünmesi 3. evre.
Burada da kardeş kromatitler birbirinden ayrılarak hücrenin zıt kutuplarına doğru iğ iplikleriyle çekilir. Kardeş kromatitler birbirlerinden zıt kutuplara ayrılır. Çekirdek bölünmesi dördüncü evre. Burada artık iğ iplikleri görevini tamamladığı için kaybolur. Çekirdek zarı oluşur ve çekirdekçik meydana gelir. Kromozomlar bu sefer tam tersine uzayıp incelerek kromatin iplik haline dönüşür ve çekirdek bölünmesinin son aşaması tamamlanmış olur. Sitoplazma bölünmesi. Çekirdek bölünmesi bittikten sonra sıra sitoplazma bölünmesine gelir ve sitoplazmanın bölünmesiyle birlikte baştaki ana hücrenin aynısı iki tane yeni hücre oluşur. Bu hücreler ve baştaki ana hücre birbirinin tamamen aynısıdır. Sitoplazma bölünmesi bitki ve hayvanda farklılık gösterir. Hayvanlar yumuşak bir yapıya sahip olduğu için boğumlanarak sitoplazma bölünmesini gerçekleştirebilirken bitkiler sert hücre duvarına sahiptir. Esnek değildir. Bu yüzden boğumlanma olmaz. Bitkilerde sitoplazma bölünmesini gerçekleştirmek için ara bir bölme oluşur. Bu ara bölmeye ara lamel diyoruz ve bu ara lamelden sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. Ara lamelin diğer isimleri de vardır. Orta lamel, ara plak ve orta plak gene ara lamelin diğer isimleridir. Bitki hücresi ara lamelle sitoplazma bölünmesini gerçekleştirir. Unutulmaması gereken bir not var. Mitoz sonucunda birbirinin tamamen aynısı iki hücre oluşur dedik. Ancak bazen, o da her zaman değil, organel sayısı ya da sitoplazma miktarı farklı olabilir. Ama organel çeşidi hep aynıdır. Bu önemli hatırlatmayı da yapmış olduk. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakalım, hoşça kalın.